Merhaba arkadaşlar, 25-26 Temmuz 2020 tarihinde yapılan sınav sonuçları açıklandı ve bundan sonraki süreçte bizleri neler bekliyor, neler yapmalıyız, Erol hocamızla beraber bunları ekranda da göstererek sizlerle paylaşacağız.
Evet hocam, 25-26 Temmuz sınav sonuçları açıklandı. Artık öğrencilerimiz sınav sonuçları bölgesinden, şu an ekranda sen de gösterebilirsin.
Evet hocam, buradan.
Sınav sonuçları bölümünden ders notlarını görebilirler. İkinci dönem sınavı arkadaşlar bu. Üçüncü dönem sınavına daha gelmedik. Ekrandan biraz paylaşım yapalım istersen hocam. Şöyle baktığın zaman dersin ortak ya da seçmeli olduğu, alınması gereken kredisi, yani dersin kredisi, puanı, notu ve sınav durumu ile ilgili bütün bilgileri görebiliyorsunuz.
Bu öğrencimiz
45 ve üstü olan notlarınızdaki kredileri toplayarak bu sınavdan kaç kredi aldığınızı görebiliyorsunuz. Örneğin örnekteki öğrencimiz yabancı dilden 40 alarak kalmış.
Notu 1.
Türk Dili Edebiyatı'ndan 60 almış ve 5 kredi almış. Daha sonra dinler tarihi bir dersinden 60 almış ve kredisi olan 2 krediyi almış. Toplam 7 kredi almış bu sınavda arkadaşlar.
Ve burada bazı oturumlara girmemiş. Özellikle öğrencilerimiz şunu soruyorlar. Ben birinci oturuma girdim, ikinci oturuma girdim, üçüncü oturuma girmedim. Ne olacak benim? Hiçbiri mi sayılmayacak? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar sınava girmedi bölümündeki sadece o oturumdaki kredileri alamıyorlar. Ve öğrencilerimiz hep şunu karıştırıyorlar. Ben hangi krediyi toplamam gerekiyor? Sevgili arkadaşlar, kredi bölümünde yazan hocamızın dediği gibi bir notun üstünde, yani 2, 3, 4, 5 olan şu kredileri topluyorsunuz. Herhangi bir çarpma işlemi yapmıyorsunuz burada. Bu öğrencimiz evet biraz <clears throat> sınava girmemiş ve düşük bir kredi almış. Evet hocam.
İstersen şimdi diğer bölüme bakalım hocam. İkinci dönem sınavıyla öğrencilerin mezuniyet durumu ne olacak? Bunu nereden görüyorduk hocam?
Hocam burada şimdi öğrencimizin sayfasını açtığımız zaman bazı arkadaşlarımız şunu diyor. Benim mezun olmam lazım ama sınav sonucum yok. Arkadaşlar mezuniyet aşamasında olan öğrencilerin sınav sonuçları ekranda gösterilmez. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir sınav sonucu yok. Hemen altta bakın mezuniyet işlemleri var. Yani bu öğrencimiz aslında mezun olmuş. Diploma bilgilerine girdiğimiz zaman öğrencimizin mezun olduğu yazısı burada yazar hocam.
Evet.
Çıkma belgesi, ünlü belge olan, yani geçici mezuniyet belgesi. Bu öğrencimiz almamış. Şu anda bu öğrencimiz eğer üniversiteye kayıt yaptıracaksa halk eğitimi ya da e-devletten bir çıkma belgesi, yani geçici mezuniyet belgesi alabilir. Diploma basıldı mı? Hayır, basılmadı. Sistemden sürekli kontrol edilerek diploma basıldıktan sonra biliyorsunuz halk eğitim merkezlerine gönderiyor. Orada alabilirler. Ve öğrencimizin diploma notu bulunuyor burada. 54,82. Hangi dönemde mezun oldu ve diploma güvenlik no. Buyurun hocam.
Hocam bir soruyla gireyim. Şimdi öğrencimiz 2019'un ikinci dönemiyle mezun oldu. Bu öğrencimize 3. dönem sınavında 35 kredi verilecek mi?
Bu öğrencimiz mezun olduğu için herhangi bir sınava kaydı yapılmayacak. Çünkü artık açık liseyle işi bitti. Kredi de alamayacak hocam.
Zaten ihtiyacı da yok değil mi hocam?
Özellikle hocam şu yorumlar çok fazla geliyor bize. Hocam benim kredim 192 geçti 200 kredi ama bir tane ya da iki tane zorunlu dersim kalmış. Bu öğrencimiz mezun olmamıştır. Mezuniyet aşaması da değildir. İncelenmez bu öğrencimiz. Bu öğrencimiz 3. dönem sınavında sistem otomatik olarak kayıt yapılacak ki kayıtlar yapıldı hocam. Bu öğrencimize kredi verilecek. Kredisi 192'yi geçen öğrencimiz de alabilir. Kimler alıyor? Mezun olmamış öğrencilerimiz alıyor. Dolayısıyla iki tane ya da bir tane zorunlu dersi kalmış olan öğrencimiz 35 krediyi alarak aslında hiçbir şey yapmayacak. Sadece bekleyecek hocam. Bekleyecek, sınavdan krediler gelecek ve mezun olacak.
Hocam <clears throat> yeri gelmişken hemen şuradan bir öğrencimizle ilgili aşağıda mezuniyet şartları, yukarıda mezuniyet bilgileriyle ilgili, yani ders kredi bilgileriyle ilgili olan ekranı açalım. Oradan öğrencimizin durumunu değerlendirelim.
Tamam hocam. Evet hocam, şimdi mezun olan öğrencimizden çıktık. Şu anda durumu aktif olan, bakın burada aktif yazıyor. Aktif olan öğrencimize geldik. Öğrencimizin kredi bilgileri bölümünden giriş yapıyorsunuz ve şu sayfa üstteki kısım öğrencimiz 123 tane ortak seçmeli dersi, meslek lisesi olduğu için alan dersi, toplam kredisi 214, 100 eğitimi tamamladı mı? Evet veya hayır çıkıyor. Yalnız dikkat edersek öğrencimizin kalan zorunlu dersi 4. Yani bu öğrencimiz bu 4 zorunlu dersi vermek zorunda. Bir de şunu çok soruyorlar hocam. Birazdan konumuzun içerisinde var üniversite sınavı ama biz hangisine bakacağız? AOL'de okuduğu dönem mi, toplam dönem mi? Arkadaşlar bütün işlemler için toplam dönem önemli. Bu öğrencimizin toplam dönemi 11 ve mezuniyet şartları. Bazı öğrencilerimiz çok karıştırıyor. Bu alttaki bilgileri kendi bilgileri zannediyorlar. Bu öğrencimizin mezun olması için bakın okutulacak alan dersi 96 olmak zorunda. Başarması en az zorunlu alan kredisi 90, toplam kredisi 212. Şimdi çok güzel bir öğrencimizin sayfasını açtık. Toplam kredi 212 olması gerekiyor. Öğrencimizin 214.
Geçmiş.
Ama geçmiş. Ama mezun olamaz. Neden mezun olamaz? Çünkü 4 tane zorunlu dersleri var. O yüzden ders seçimlerinde hocam hep uyarıyoruz öğrencimizi. Önce ortak zorunlu dersler alın, sonra seçmeli dersler alın diyoruz.
Ama burada şu detayı unutmayalım. 3. dönem sınavı yapılmayacak. Bu öğrencimiz için sistem 4 tane ortak dersi seçecek. Öğrencimizin yaşı tutuyorsa 2003 doğumlu, 7 Eylül 2003 ve öncesi doğumluysa sistem bu 4 tane ortak dersten öğrencimizi geçmiş sayacak ve mezun edecek öğrencimizi.
Mezun olacak. Bu öğrencimiz mezun ama bekliyor. Sadece süre olarak bekliyor.
Şimdi 3. dönem sınavında mezun olur muyum gibi bir soru var. 3. dönem sınavında mezuniyet şartlarını taşırsanız mezun olursunuz arkadaşlar. Bu da neydi? 192 kredi, 0 zorunlu ders ve en az 8 dönem.
Hı hı.
Eğer mezuniyet için 3. dönem sınavında bu şartları sağlıyorsanız otomatik olarak mezun olacaksınız. 3. dönem sınavı sizi mezun etmeyecek. Sadece size 35 kredi verecek.
Hı hı.
Önce ortak derslerinizi, ortak dersler bittiyse seçmeli derslerinizi kapsayacak şekilde 35 kredi seçecek ve sizi bu derslerden geçirecek.
Evet, mezuniyet şartlarını da konuştuk. Meslek liselerinde mezuniyet şartları farklıdır arkadaşlar. Her bölüm kendine göre değişir. Mesela İmam Hatip farklıdır. İşte elektrik elektronik meslek bölümü, gelişim, çocuk gelişimi her biri farklıdır. Kredi bilgilerinden mezuniyet şartlarını inceleyebilirsiniz. Meslek liselerinde özellikle hocam yüz yüze eğitime çok önem veriliyor. Çünkü devam zorunluluğu var. Bunu tamamlamadan hiçbir şekilde öğrencimiz mezun olamaz. Var mı burada bununla ilgili hocam eklemeniz?
Bununla ilgili yok. Şimdi hemen üniversite sınavına gelecek sene girebilecek mi? Yine aktif öğrenci üzerinden gidelim.
Hı hı. Şimdi hocam üniversite sınavı ne zaman oluyor? Haziran aylarında.
Haziran ayında.
Ama biliyorsunuz ki Haziran'dan sonra bir dönem sınavımız daha var açık lisede. Buna biz ne diyoruz? İşte 3. dönem sınavı diyoruz. Şimdi Temmuz ayında yapılan sınav 3.
Temmuz ayında yapılan
dönem sınavı oluyor. Şimdi arkadaşlar sistem çok basit. Hesaplamanız gereken şu. Şu anki aktif döneminize bakıyorsunuz. Toplam dönem.
toplam dönem.
AL'de okuduğu dönem değil, toplam dönem. Örnek verelim hocam. Bu öğrencimiz zaten toplam dönemi 11 her türlü girebilir.
Zaten bu sene de girmiştir sınava.
Bu sene de girebilir veya girmiştir. Şimdi hocam benim beraber bir hesaplayalım. Şu anda toplam dönemim 5.
Evet. Hemen Temmuz'a doğru gidelim.
Evet.
Ne var şimdi? 3. dönem sınavına girme hakkı var bu öğrencinin diyelim.
Var.
6 dönem yaptı.
6 oldu.
Aralık sınavı var.
7 oldu.
Nisan sınavı var.
8 oldu.
Şu anda zaten hak kazandı.
Giriş yapabilir.
Temmuz'da 9 oldu. Bu öğrenci hayli hayli. O zaman şöyle yapalım. 3. dönem şu an itibariyle 3. dönem kayıt yenilemesi yapıldı. 4. dönem olan, 5.
5.
dönem olanlar gelecek sene üniversite sınavına başvuru yapabilirler.
dönem olsun. Yani önünüzde 3 tane dönem sınavı var. 5. dönem sayısını topladığınız zaman 8 yapıyor. Ki birçok öğrencimiz şu kafası şu noktada karışıyor.
Evet.
Üniversite kayıt zamanı 8 düşünüyorlar ya da mezun olmayı düşünüyorlar.
Evet.
Hayır arkadaşlar, Temmuz ayındaki sınavda toplam 8 dönem olan tüm öğrencilerimiz girebilir. Kredi şartı peki var mı hocam? Yani benim...
Kredi şartı aslında teknik olarak var. Yani yok diyebiliriz.
Hı hı.
Yani öğrencinin Aralık sonuna kadar mezun olma kaydıyla üniversiteye kayıt olma hakkı var. Üniversite sınavını kazanıp kayıt olma hakkı var. Öğrencimiz Aralık sonuna kadar, yani sınava girdiği yılın Aralık sonuna kadar kredilerini tamamlayacaksa eğer Üniversite başvurusu yapabilir ve üniversiteye başlayabilir. Bu şekilde hocam.
Evet hocam. Bunu da bahsettik. Çünkü birçok öğrencimiz hep şunu düşünüyor.
Hı hı.
Açık lise bittikten sonra üniversite sınavına girebiliyorum. Bu bilgi yanlış arkadaşlar.
Evet.
Okurken de girebilirsiniz ve özellikle örgünde de okuyabilirsiniz. Yani açık lisede okuyan bir öğrenci AF yani Açık Öğretim Fakültesini yazma bir zorunluluğu yok. İstediği bölümü okuyabilir.
Şimdi başka bir soru var hocam. 24 Ağustos'ta biliyorsun ilk kayıt ve yeni kayıt dönemleri başlıyor. Öğrencilerimizden şöyle sorular geliyor. İşte benim örneğin 20 kredim ve 3 ortak dersim kaldı. Ben Aralık sınavı için yeni kayıt yaptırmalı mıyım?
Hı hı.
Çünkü üniversite sınavı var gibi sorular geliyor. Bunu bir netleştirelim. İstersen ben bir özetleyeyim. Sonra sen detaylar üzerinden devam et.
Tamamdır hocam.
Şimdi arkadaşlar öğrencimizin eğer 20 kredisi ve 3 ortak dersi kaldıysa bu öğrencimiz henüz resmileşmemiş olsa da mezun. Neden mezun? Bu öğrencimiz için sistem önce 3. dönem kredilerini verecek. 3. dönem kredilerini öğrencimize verdikten sonra öğrencimiz otomatik olarak mezun olmuş olacak. Mezun olan bir öğrencinin de kayıt yenileme yapmasına gerek yok.
Yok.
Dolayısıyla öğrencilerimizin bu anlamda hiçbir şey yapmasına gerek yok. Hesaplaması gereken şey
Aslında şu hocam, şimdi 24 Ağustos'ta kayıt yenileme başlıyor ama o gün bitmiyor kayıt yenileme. Daha öncelerde de konuştuk. 3. dönem sınav kredileri büyük ihtimalle kayıta kadar verilecektir. Çünkü önce 3. dönem geliyor, sonra Aralık sınavı geliyor.
ya da krediler vermeden kayıtları açmayacaklardır.
Açmayacaklardır. O yüzden bu öğrencilerimiz beklemede bulunsun. Kayıtlar açılsa bile birkaç gün, hatta bir hafta beklesinler. Çünkü mezun olabilecek birçok öğrencimiz var ve kaydı neye göre yaptıracak? Yani boşu boşuna tekrar bir kayıt yaptırmasına gerek yok. Öğrencimiz zaten şartları sağlamış, mezun oluyor ki şu anda da sistem aslında bizim daha önceki konuştuğumuz gibi, hatırlarsanız ne demiştik? Önce ikinci dönem sınav sonuçları açıklanır. Hemen arkasından üçüncü dönem kayıtları yapılır ve arkasından krediler yüklenir. Sonra kayıtlar açılır.
Hı hı.
Bu düzende gidiyor. Evet, öğrencilerimizin kafaları çok karıştı. Neyi nerede kullanacaklarını bilmiyorlar. İşte ikinci dönem sınavı yapılmış. Üçüncü dönem sınavı bazı öğrencilerimiz alacak mı almayacak mı? Bu kafa karışıklığı yavaş yavaş gideriliyor hocam.
Evet, ikinci dönem sınavlarıyla bir nebze olsun giderildi. Üçüncü dönem kredileriyle daha da giderilecek. Ondan sonra da ilk kayıt yeni kayıtlarla başlayacak. En önemli soruyla bitirelim hocam. Ek sınav olacak mı?
Evet hocam. Aslında ek sınav olacak mı? Biz defalarca hep şunu söylüyoruz. Sevgili arkadaşlar, ek sınav sınav takviminde yer almaz ve ek sınav olacağının haberini ek sınav olmaya yakın sürede alırsınız. Yani geçen sene, ondan önceki senelerde her zaman ek sınav Eylül ayı içerisinde yapılıyor. Bazen Ekim'in başında yapılıyor ve kayıt süreleri bir hafta sürüyor. Ki biz bunları hem YouTube hem Instagram hem Facebook her yerde yayınlayacağız. Ek sınav kayıtları başladı diye ve bir hafta sürecek, öğrencilerimiz kaydını yaptıracak. Aslında önemli soru şu hocam burada. Şimdi sınav olayı bir karışıklığı var şu anda. Notlar var, kredi yüklemeler var, sonuçlar açıklanıyor.
Ek sınava girecek olan öğrencilerimizin şimdiden derse başlamaları gerekiyor hocam. Çünkü şu anda Ağustos'un sonundayız. Ek sınav Eylül'ün sonu veya Ekim gibi olacağını düşünürsek birçok öğrencimiz, mezuniyet aşamasına gelmiş öğrencimiz şimdiden ders çalışmaya başlasınlar ki ek sınav açılır açılmaz rahat bir şekilde mezun olsunlar öğrencimiz.
Evet.
Ki zaten aralığa da fazla bir şey kalmadı hocam. Yani 3-4 ay kaldı ve artık yavaş yavaş açık lise öğrencilerin çalışma performansına geçmeleri gerekiyor hocam. Son olarak da hocam şunu söyleyeyim. Ek sınav olacak büyük ihtimalle. Sadece kayıt tarihini bekleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar, aklınıza takılan soruları bize sosyal medya hesaplarımızdan sormaya devam edin. Mümkün olduğunca kişisel olarak cevap vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda videolarımız ve gönderilerimizle de sizleri aydınlatmaya çalışmaya devam edeceğiz.